adamlar doğruyu söylemiş Bir çiçekle bahar olmaz Kişi kendini bilip sağ sola sormalı Can pazarı bu oyun olmaz Sürefanın düşkünü Beyaz diğer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al bir limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ha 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 içine Hazmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha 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 hatta Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha Yerini al önünü kış tut Bırak yine de yaz gelsin Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz Sonra dizini döversin Zürefanın düş günü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 Biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 Bin derde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha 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 Çok yaşa İğneyi kendine batırır Şubalgızı başkasına Bol keseden aklı ona buna dağıtır Darısı kendi başına Sürefanın düşkünü Beyaz giyer kış günü Sonunda şifayı kapıkta şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al iyi yaz limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ha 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 içine Hatmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha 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 hatta Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha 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 de deva geliyor Biraz daha sabret güzelim ah ha limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 Hatta biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha ha limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman Ha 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 içine Hatmi çiçeği Biraz çöre otu katasın ama Ha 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 hatta Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha